Evet, Godzilla x Kong filmini ön gösterimde izledim ve dünden beri bana D M'den filmi nasıl bulduğumu soran bir sürü kişi vardı. Bu videoda filmle ilgili spoilersız görüşlerimi paylaşacağım. Filmi beğendim mi, filmin eksikleri var mıydı ve en önemlisi de sinemada izlemeye değer mi? Çünkü bu hafta sonu artık uzun bir tatil dönemi başlıyor. İnsanların bir kısmı Kung Fu Panda dört izlemek isterken bir kısmı da Godzilla x Kong izlemek isteyecektir. Her iki filmi de izlemiş biri olarak belki de sadece bir tanesine gitmeyi düşünenler için önemli bir video olacağını düşünüyorum. Öncelikle bu filme olan puanım on üzeri yedi. Eleştirmenlerin bu filmden neden bu kadar çok puan kırdığını düşünmemize bence gerek yok. Çünkü burada bir gişe filmiyle karşı karşıyayız. Yani sizlere önemli mesajlar veren ve izledikten sonra hayatınızı değiştirecek bir film değil tabii ki. Ancak sıradan bir izleyiciyseniz ve seriyi seviyorsanız onda dokuz ihtimalle filmi beğeneceksiniz. Peki bu filmin eksikleri nelerdi? Öncelikle filmin insan sahneleri bence yerinde kullanılmıştı. Ancak buna rağmen oldukça sıkıcı ve ağır ilerleyen insan sahnelerinde fazlasıyla sıkıldım. Filmde insanların en çok kullanıldığı yer geçmiş çağlarda yaşanan savaşlara değindikleri kısımlardı. Filme yeterli bütçeyi vermedikleri ve serinin en düşük bütçeli yapımı olduğu için geçmiş savaş sahnelerini sadece anlatarak bilgilendirmişler. Filmi izlemeden önce eğer Monster-Verse hakkında bir şey bilmiyorsanız maalesef ki çok fazla keyif almanız zor. Çünkü film içerisinde beklediğim kadar çok detay yoktu. Neyse ki ben araştırıp video hazırladığım için her şeyi anlamıştım ama salondan çıkan çoğu kişi anlamadı. Filme yeterli bütçeyi vermedikleri için hem hikaye anlatımından hem insan sahnelerinden hem de Godzilla'nın görsel efektlerinden dolayı toplamda üç puan kırmak zorunda kaldım. Filmin kazancı oldukça iyi başladı ve biraz daha bütçe verebilmiş olsalardı bu film gelmiş geçmiş en iyi Monster-Verse filmi olabilirdi. Godzilla ve Skar King'in geçmişini bizlere izlettikleri bir başlangıç yapabilirlerdi. Tarih öncesi çağlarda dünya üzerinde yapılan Godzilla ve Konglar arasındaki savaşları gösterebilirlerdi. Mothra ve Godzilla'nın dinamiklerini ve dostluklarını izleyebilirdik. Ama bu filme Mothra'nın sonradan eklendiği bile bence çok basit bir şekilde ortaya çıkmış. Iwi'lerin kazdığı duvar görsellerinde Mothra yerine Phosphora'yı gösterdikleri bir sahne bile vardı. Bilmeyenler için normalde bu filmde Mothra olmayacaktı. Bunun yerine Phosphora isimli bir Mısır tanrıçasını kullanacaklardı. Ancak bütçeden dolayı mıdır bilinmez, filmden Phosphora çıkartıldı ve yerine Mothra eklendi. İşte bu yüzden Mothra'nın filmde biraz sırıttığını ve çoğu kısımda etkisiz eleman olarak gösterildiğini fark edeceksiniz. Evet, videonun başında olumsuz detaylardan bahsettim çünkü bu bahsettiğim şeyleri filmi izleyen herkes anlayacaktır. Bu filmin bir post-credit sahnesi yok ve zaten post-credit sahnesine gerek de yok. Çünkü önceki filmlerde verilen yeterince düşman referansı vardı. Hatta konuyla alakalı bir video bile hazırlamıştım ve gelecekte Monster-Verse filmlerinde yer alacak olan birçok düşmandan bahsettim. Sonuç itibariyle bu filmde başka bir düşmana referans Vermeleri aşırı gereksiz bir hareket olacaktı. Yapımcılar bunu yapmak yerine Godzilla üzerinden ilerleyecekleri devam filmleri üzerinde çalışacaklar. Filmin bütçesine göre iyi bir kazanç elde etmesi Monsterverse'ün devam edeceğini bizlere göstermiş oldu. Film incelemesine devam edecek olursam karakter gelişimleri burada fazlasıyla ön plana çıkıyor. Filmin Godzilla kısımlarının sonradan eklendiği çok belliydi. Her ne kadar Godzilla bu filmin reklamı için kullanılmış olsa da karakterin hikayesini ilerletip geliştirdiklerini görüyoruz. Şimdiye kadar bir Monster-Verse filminde Godzilla'nın en az ekran süresine sahip olduğu yapım Godzilla X Kong oldu. Karakteri güçlendirmiş olsalar da Godzilla'nın filmde sizi tatmin edeceğini ya da yeterince bağ kurabileceğinizi düşünmüyorum. Öte yandan Kong zaten filmin en çok öne çıkan karakteriydi. Eğer bu noktada Kong'u seven birisiyseniz bence filmi de çok seveceksiniz. Çünkü bu filmin tam anlamıyla Kong'un filmi olduğunu söylemekte fayda var. Kong'un iç yolculuğu, başına gelenler ve her şeyin sonucunda kazandıkları filmin asıl konusu diyebiliriz. Farkında mısınız bilmiyorum ama Warner Brothers Filmlerini ne zaman eleştirirsem her zaman şunu söylüyorum. Potansiyelinin altında kalan filmler hazırlıyorlar. Aslında bu filmde daha iyi bir senaryoya gerek yoktu. Sadece bütçe gerekiyordu. Ve bütçe meselesi maalesef ki filmi izledikten sonra iyice kafama oturdu. Filmin her sorunu tamamen bütçesiyle ilgiliydi ve şimdi ellerinde daha çok para olunca belki devam filmlerinde aynı hatayı yapmazlar. Filmin soundtrack müziklerine gelecek olursak kesinlikle Godzilla versus. Kong filminin soundtrack müzikleri kadar iyi değildi. Yani bir iki parça dışında kesinlikle bana hitap etmediğini söylemekte fayda var. Yani sürekli soundtrack dinleyen biri olarak filmin müziklerini kesinlikle beğenmedim. Peki abicim, filmi izledik, şimdi ne olacak? Yani hikayenin devamında neler yaşanacak diye soranlar da illaki olacaktır. Öncelikle filmi izlediğim için önceden hazırladığım tüm film inceleme videolarımı birleştirip gerçekten Monsterverse'ü baştan sona anlattığım bir video hazırlamak istiyorum. Çünkü filmi tam anlamıyla anlamanız benim için fazlasıyla önemli. Filmin devamında yaşanan olaylarsa Monarch'ın verdiği bilgiler neticesinde Legendary çizgi romanlarında açıklanacak. Bana sorarsanız bu film gerçekten Monsterverse hayranlarına hitap ediyor ama onun dışında sıradan izleyiciler için pek önermem. Öte yandan Godzilla X Kong'un bu haftaki rakibi olan Kung Fu Panda dört de bence aynı durumda. Kung Fu Panda dördün bütçesi de fazlasıyla düşüktü ve sırf bu yüzden filmin yetersizliğini eleştirmiştim. Ama ne tesadüftür ki iki filmin de en büyük sorunu bütçeleri oldu. Yani buraya baktığımda maalesef ki yeterli bütçe verilmediği için harcanan iki filmden başka bir şey göremiyorum. Godzilla X Kong The New Empire filmi şimdiye kadar izlediğim en iyi Monsterverse filmi miydi diye sorarsanız kesinlikle evet derdim. Çünkü filmde fazlasıyla büyük canavar sahneleri var ancak dediğim gibi filmin bütçesi o kadar düşük ki bu sahneleri ellerinden geldiğince kısmaya çalışmışlar. Godzilla'nın görsel efektleri söyledikleri kadar sırıtıyor muydu derseniz, evet aslında birçok sahnede sırıtıyordu. Mesela Mısır'da kapıştıkları sahnenin görsel efektleri çok çok iyi değildi ve aynı şekilde Godzilla evrimleştikten sonra gösterdikleri hali de çok iyi değildi.
Öte yandan Kong'un görsel efektlerini gerçekten çok iyi yapmışlardı. Yani bu filmde Kong'a yoğunlaştıkları için Kong'u diğer titanlardan daha iyi tasarladıklarını anlarsınız. Ayrıca Kong ve Suko'nun dinamikleri Kratos ve Atreus'a fazlasıyla benziyordu. Filmde en çok canımı sıkan şeylerden birisi de Kong'un sürekli savaş baltasını düşürüp durması oldu. Elbette Kong çok iyi bir savaşçı değil. Zaten yaş ve deneyim olarak Skar King'den fazlasıyla küçük. Ama filmde beklediğimiz pek çok detayı vermemiş olmaları benim çok canımı sıktı. Mesela Skar King'in el izi filmin tanıtımlarında bizlere defalarca kez gösterildi. Yani Skar King gittiği her yerde öldürdüğü ve katlettiği şeylerin hemen yanında el izini bırakıyordu. Bununla birlikte kendi kölesi olarak yanına aldığı maymunların üzerine de elinin izini basıyordu. Ancak film içerisinde bu bahsettiğimiz el izi detayına kesinlikle değinmediler. Muhtemelen filmin sonrasındaki çizgi romanlarda değinecekler ama filmde değinmedikleri için buradan da bir puan kırmak mümkün olabilir. Ayrıca filmin baş düşmanı olduğu halde Skar King'in tarihinden tam anlamıyla bahsedilmedi. Film içerisinde Skar King'e sahte kral diyorlar. Peki Skar King sahte kralsa gerçek kral kimdi? Skar King gerçek kralın kardeşi miydi? Yani burada bir aslan kral hikayesi mi vardı? Yani bu filmde açıklanmayan o kadar çok şey var ki insanları ister istemez çizgi romanlara yönlendiriyorlar. Ama sonuçta bir film içerisinde bunları açıklamadıkları için insanların filmi beğenmemesini ben oldukça normal karşılıyorum. Çünkü Monster-Verse filmleri oldukça detaylı yapımlar ve filmde detay verdikleri çok fazla sahne var. Ama en nihayetinde asıl beklenen detayları vermemiş olmaları bence çok büyük bir ayıp olmuş. Evet dostlar, umarım hazırlamış olduğum içeriği beğenmişsinizdir. Eğer gelmesini istediğiniz başka içerikler olursa yorumlara yazmayı unutmayın. Şimdilik benden bu kadar, kendinize iyi bakın, hoşça kalın.